Şovmen o. O bir şey yapamaz.
Yaşına itibaren sen şovmensin şu anda.
Ne olmuş? Yaşıma ne olmuş?
Öyle yaşına itibaren sen şovmensin bence.
Ee, şovmen işte o.
Ben bu şehri bir dünya şey yani bir dünya kenti yapacağım diyor. E yirmi beş yıldır ve yirmi yıldır niye yapmadınız?
Haksız olduğunu o da biliyor.
Hem hırsızlık yapıyorsunuz hem üste çıkmaya çalışıyorsunuz.
Hani nerede hırsızlık?
Ne?
Nerede?
Biliyorsunuz yirmi üç Haziran'da İstanbul tekrar sandığa gidiyor. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Ekrem İmamoğlu mu, Binali Yıldırım mı?
Ya şimdi ben e, tarafımı belli etmek istemiyorum. Çünkü ben nihayetinde burada e, bir şekilde bir esnaflık yapıyorum. İyi olan kazansın, hak eden kazansın, dürüst bir, e, tarafsız bir seçim olsun istiyoruz.
Vallahi doğruya. Yani benim doğruma oy vereceğim. Doğru da zaten belli.
Kim?
Ee, Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Neden?
Ee, haksızlık olduğunu düşünüyorum. Yani e, sonuçta ortada bir demokrasi var, bir seçim var. Y S K'nın da açıklaması beni tatmin etmedi. Ee, ona vermeyi düşünüyorum.
otuz bir Mart'ta kime oy verdiniz?
Diğer adaya oy vermiştim.
Binali Yıldırım.
Evet.
Yani haksızlık olduğu için tepki oyu mu atıyorsunuz aslında?
Hem öyle hem de daha da inanıyorum. İnandırıcı geliyor bana. Daha reel geliyor, daha doğru geliyor. Ondan dolayı vereceğim.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden? Gönlümdeki lider, yani aradığım lider. Oyuma sahip çıkıyor. Senelerdir ben e, oyumun gasp edildiğini düşünüyorum. Her seçimde bu oyunlara geldiğimizi düşünüyorum. İlk defa oya sahip çıkan bir insan geldi. Oyuma sahip çıktı. Bundan sonra biz de ona sahip çıkacağız.
otuz bir Mart'ta kime oy verdiniz?
otuz bir Mart değil, ben e, sosyal demokrat bir insanım.
Ha, devamlı.
Yıllarca tabii sol görüşlüyüm. Yani öyle söylemek gerekiyorsa. Solun ne olduğunu da bilmiyorum ama olay bu yani.
Peki Binali Yıldırım hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, görev adamı. İyi bir devlet adamı. Şu son olay hiç yakışmadı kendisine.
Hangi olay?
Yani hırsız çaldılar. Bu üslup hiç yakışmadı. Yani bir devlet büyüğü yıllarca görev yaptı, devlete hizmet etti. Kendisine hiç yakıştıramadım. Yani hepsi bu. Ha, iyi bir görev adamı. Devlete büyük hizmetleri dokunmuştur. Fazla da bir şeyini tartışmak istemiyorum. Ama son olayı hiç yakışmadı. Bütün olay bu.
AK Parti.
Neden?
Neden? Yani Türkiye gelişti, her şey, yani yalan dolan yok. Söz verdiği adam her şeyi yapıyorlar. Çünkü bir adam söz veriyor. Bunu seçimden sonra bir bakıyorlar ki bizim bir işimiz değil diyorlar. Yapamayız diyorlar. Ama öyle bir adam olmadığı için. Çünkü lider Recep Tayyip Erdoğan. Adam her şeyin altına, her şeyi kafa tutan bir insandır. Yani buradan Kemal Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Artık yeter yani. Her şeyin arkasından çıkmasın yeter. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan gerçekten bir adam gibi bir adam. Ne yapacağını, ne edeceğini gerçekten iyi bilen bir adam.
Ama gerçi kalbimiz her, her zaman onunlayız.
Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Ekrem İmamoğlu iyi bir adamdır. Severiz ama baştaki adamı hiç sevmeyiz. Bizim ona bir saygımız da var. Ama ricamız da Kemal Kılıçdaroğlu'ndan ayrılması.
AK Parti'ye.
Neden?
Recep Tayyip Erdoğancıyız.
otuz bir Mart'ta kime oy verdin?
otuz bir Mart'ta yine AK Parti'ye verdim oyumu.
Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Ekrem İmamoğlu hakkında vallahi bir şey düşünmüyorum. Yani siyasetten pek anlamıyorum ama biz ailecek AK Partici olduğumuz için AK Parti.
yirmi üç Haziran'da İmamoğlu'na vereceğim. Buna verdim, bu sahtelik yaptı, vermiyorum da.
otuz bir Mart'ta Binali Yıldırım'a mı verdin?
Buna verdim, vermiyorum daha buna.
Neden şimdi Ekrem İmamoğlu'na veriyorsunuz?
Daha düzgün konuşuyor, güzel konuşuyor. Belki bir daha güzel adam çıkar. E, dört sene değil mi bu? Onu da beğenmesek onu da göndeririz.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
E, yani öbürleri e, kazanılmış bir hakkı gasp ettiler. Bunu herkes biliyor veya tahmin ediyor veya e, hissediyor. Onun için Ekrem İmamoğlu diyorum.
otuz bir Mart'ta kime oy verdiniz?
Onu söyleyemem.
Yani aynı oy değil herhalde.
Aynı oy.
Aynı oya Ekrem İmamoğlu dediniz o zaman.
Evet, evet.
Ekrem İmamoğlu'na.
Neden?
Çok cana yakın bir insan ve dürüst.
otuz bir Mart'ta kime oy verdiniz?
Ekrem Bey'e verdim, evet.
E biz her zaman e, bizim oyumuz belli AK Parti'ye. E, gene de AK Parti'ye vereceğiz tabii.
Siz efendim?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Ya şimdi neden AK Parti? AK Parti e, yapılan işler belli. E, şimdi C H P'nin de e, gittiği yol belli. H D P'nin peşinde, onların arkasında destekçileri var. O yüzden biz her zaman e, AK Parti'nin yanındayız.
Siz neden AK Parti diyorsunuz?
Ben de hani H D P'nin biri olduğu için kesinlikle vermem. Onun için oyum AK Parti'ye diyorum.
Ben İmamoğlu'na vereceğim.
Neden?
E, İmamoğlu çünkü şu an göz göz kulak duyması lazım. Durum nereye gidiyor? Ben İmamoğlu'na vereceğim ya.
otuz bir Mart'ta da mı Ekrem İmamoğlu'na verdiniz?
Evet. Vallahi sonuç İmamoğlu kazanır ama işte hilekar olmasa.
Abi vallahi Binali'nin yaptıklarından so- sonra e, Binali şey İmamoğlu'na vermeyi düşünüyorum. Ama abi kararsızım hala ya. Ama bir İmamoğlu kazanacak abi. Her şey daha güzel olacak abicim.
otuz bir Mart'ta kime oy verdin?
otuz bir Mart'ta oy veremedim abi ya. Pusulamın nerede olduğunu bilmiyordum. Ama Aynen abi, yirmi üç Haziran'da inşallah Binali.
şimdi oy kullanabiliyorsun.
Ha şey, <laughs> İmamoğlu abi işte.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Neden mi abi? Çünkü abi yani adam sürekli abi herkes Yani sevda, şey, ke- koltuk sevdası olmuş abi. Şimdi yeni yeni insanlar tanıyalım biraz abi. Onlar ne yapacak? Başkalarına da biraz fırsat verelim. Yani belki Binali'den daha işe getirecek. Belki abi yani diğer başkanlardan daha işe getirecek. Yani başka insanlara da biraz fikir açıklığı versek, biraz da onlara yer versek daha iyi değil mi? Yani benim görüşüm bu.
İmamoğlu.
Neden?
Çünkü artık yeni bir sıfatlar tanıyan. Bunlar artık yeter artık yani. Koltuk sevdalısı bunlar. E bir de bu var, bir gerçek vardır. Bu Türkiye'de hani diyoruz ki e, Avrupa Birliği'ne bizi almıyorlar. Gerçekten niye almıyor biliyor musun? Bizim halkımız artık öyle bir şey oldu ki domates, salatalık, soğan kuyruğuna girdi. Yani o şekle geldik değil mi? Bugün eğer ki kendi ortamında, kendi halkına hükmedemiyorsa, kuyruğa sokuyorsa demek ki bunlar biraz zor.
otuz bir Mart'ta kime oy verdiniz?
Ben mi? Ben gerçek kullanmadım. Biraz yoldaydım, şoförüm. Kullanmadım ama bu sefer yolda da olsam gitmeyeceğim.
Neden? Neden özellikle bu seçimde kullanmak istiyorsunuz?
Ben e, İmamoğlu'nun başa gelmesini istiyorum ama gerçi yine bir şeyler yaparlar. Bu adamı yani ne bileyim yap yani kazandırmazlar ama Allah yardımcısı olsun. Çünkü ne biliyor musun? Bütün her şey onun elinde ya. Bugün bir cumhurbaşkanı, reis-i cumhur, parti biter onda. Parti biter. Bırak partinin başkan, yani belediye başkanları şeyleri. Onlar kendi kendine bir çözüm arayışı içine girsinler. Sen kalkarsan bir cumhurbaşkanı eğer şey dersen zaten başa gelse bile biliyor musun? Bir imza gittiği zaman zaten onlardan her şeyden kısıtlayacak, edecek, yapacak. Her şey onların elinde.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
E, çünkü haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Biz zaten seçtik kendisini. O yüzden e, tekrar daha güçlü bir şekilde geleceğini düşünüyoruz.
Ekrem İmamoğlu dürüst, ahlaklı, erdemli.
Neden?
Kendini iyi yetiştirmiş. Bu kadar yeter.
Binali Yıldırım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Olumsuz.
Nasıl olumsuz?
Yani e, yirmi beş yılda geldiğimiz noktalarda halka hiçbir şey vermediler. Türkiye çok kötü durumda ekonomik olarak. Eğitimimiz çok kötü. Sağlık çok kötü. Ya emekli geçinemiyor. Ekonomik durumlar ortada. Pazara çıkıp alışveriş yapamıyoruz. İstediğimizi alamıyoruz. Mesela şöyle söyleyeyim. Meyve alamıyorum, ben emekliyim. Eve meyve alamıyorum. Domates tutkunu bir adamım. Domates alamıyorum. Şu an aklıma gelenler bunlar.
İmamoğlu.
Neden?
Dürüst olduğuna inanıyorum. Bu yüzden ona vereceğim.
otuz bir Mart'ta kime verdin?
otuz bir Mart'ta şey verdim, Binali'ye.
Neden kararınız değişti?
Değiştirdim. Çünkü bu, bu çocuğa yapılan bir hak, haksızlığı gördüm. Bu yüzden buna dönüyorum. yirmi üç Haziran'da bence bana kalırsa, dürüst, adil bir seçim olursa İmamoğlu alır. Alacağına da inanıyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Ee, genç, dinamik, gençleri anlayan, yenilikçi bir lider olduğu için vermek istiyorum.
otuz bir Mart'ta kime oy verdin?
Ekrem İmamoğlu'na verdim. Ee, Binali Yıldırım aslında bana da çok sempatik gelen bir isim ama ee, yani artık bir kan değişikliği gerekli. Onun için ben Ekrem İmamoğlu'na verdim ve yine Ekrem İmamoğlu'na vermeyi düşünüyorum tabii.
yirmi üç Haziran'da tekrar seçime gidiyor. Tekrar sandığa gidiyor İstanbul. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya ben e, oy kullanamıyorum. E, başka ilde oyum ama kullanmış olsaydım bu kadar şeyden sonra kesinlikle Ekrem İmamoğlu'na verirdim.
Neden?
Neden? E, seçimdeki olayı görürüz yani. Şöyle görüyoruz. Örneğin seçim iptal edilmesinin nedeni şey, e, sadece şu sandık kurulu başkanlığından dolayı. Sandık kuruluna baktığı zaman siz sandık kurulu başkanısınız. İçine biz dört adet işte muhtarlık seç, muhtar seçiyoruz. E, İl meclis üyesi seçiyoruz. Ondan sonra bir ilçe belediye başkanı seçiyoruz. Siz orada aynısınız. Sadece içinden Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi iptal ediyor. Bu da bende kuşku uyandırıyor. Bundan dolayı seçim olsa İmamoğlu'na veririm. Yani normalde olması gereken komple iptal edilmesi. Muhtarlıktır, meclis üyelidir, ilçe belediye başkanlığıdır. Ha bundan dolayı.
C H P, Ekrem İmamoğlu'na dürüst adam.
Neden? Neden Ekrem İmamoğlu?
Çalma çırpma yok. Uydurma şeyleri gördük dün.
Y S K'nın açıklamasını mı diyorsun?
Evet. yirmi üçünde de göreceğiz. Ne karar verecek bakalım Y S K.
Peki otuz bir Mart'ta kime oy kullandınız?
Ve İmamoğlu'na kullandım. Konuşmaları daha ılımlı. Küfür yok, kötüleme yok.
Peki Binali Yıldırım hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi adam. Şen şakrak bir adam. Ama Ekrem İmamoğlu daha iyi. Çünkü grup olarak bakacaksın. Kötüleme, aşağılama. Öbür seçimlerde gördük. Yani insan sana oy vermeyeni terörist ilan edebilir misin? Yani, yani böyle şeyler çok oldu. Hep baştakiler, yönetenler tarafından. O yüzden tepki olarak, şey olarak. Hani ben bir de AK Parti'de sandık başlarında görev yapan adamım yani. Hani bu yüzden bu konuşmalar gitgiden daha kötüye gidiyor.
Kamu görevlisi misin?
Değilim. Normal emekli vatandaşım.
Ama sandıkta görev yaptınız.
Görev yaptım AK Parti sandık başında aşağıda Hürriyet Okulu'nda çok yaptım. Ama gitgiden ya iptal etti ama olmadı yani.
Y S K bundan dolayı iptal etti seçimi.
Hiç tasvip etmiyorum. Yani madem demokrasi bir ülkede yaşıyorsak demokrasinin bazı şeyleri yerine gelmesi lazım. Hani ben yaptım oldu şey olmaz. Artık yavaş yavaş halk uyanmaya başladı.
Yani
Yani uyanmaya başladı derken yirmi üç Haziran'da sonuç ne olur?
sonuç çok büyük bir farkla İmamoğlu alacak.
Tepki oyu mu olur diyor.
Tabii. Çünkü mağdur. Sayın Cumhurbaşkanımız doksan dörtte ne sebeple geldi belediye başkanı oldu? Mağdur oynayarak. Şimdi oraya geçti. Ama ileride de belki rakip olarak, Cumhurbaşkanı adayı olarak da görebiliriz İmamoğlu'nu. Herkesi kucaklıyor. Yani AK Parti'yi de kucaklıyor, H D P'yi de kucaklıyor. Ne bileyim aklına bütün gelen herkesi kucaklıyor. Daha bu zamana kadar ağzında en kötü, en ufak bir şey duymadık yani.
İmamoğlu.
Neden?
Çünkü haksızlık yapıldı. Haksızlık yapıldığını gördük.
Ee, otuz bir Mart'ta kim oy verdiniz?
O zaman da İmamoğlu'na verdim. Vallahi şu yazlıkçılar biraz beni tedirgin ediyor ama onlardan da aldığım duyumlara göre hepsinin geleceğini, demokrasi için demokrasi, demokrasiye sahip çıkacaklarını duydum. İmamoğlu diyorum yani. Ben otuz üç ülkenin otuz üç yıl geri gittiğini düşünüyorum yani. Ben evlendiğim zaman bu durumdaydı. Şimdi aynı o durumdayız. Her şey ateş pahası. Kullandığım bir diş macunu olmuş otuz beş lira. İmamoğlu diyorum.
İmamoğlu'na oy vermeyi düşünüyorum.
Neden?
Çünkü e, inanıyorum yani e, iyi bir hizmet vereceğinden yana inancım yüksek. Fakat şöyle bir olay da var. Yani artık e, bazı şeyler de ortaya çıktı. Mesela diyelim e, vakıflara para aktarıldı falan. Yani bunlar bizlere çok dokandı. Bu yüzden otuz bir Mart'ta da İmamoğlu'na verdi. Ezici bir çoğunlukla İmamoğlu kazanır.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
İşte te, biraz önce söyledim sana.
Tepki oyu mu olur yani?
E, tepki oyu olur, evet.
İmamoğlu'na.
Neden?
Haksızlığa uğradığını düşünüyorum.
otuz bir Mart'ta kim oy verdiniz?
Yine İmamoğlu'na. Ya şu, ben H D P'liyim. Ama yirmi beş yıldır, örneğin şöyle bir şey söyleyeyim. yirmi beş yıldır bu şehri yöneten mesela herhangi bir parti fark etmez. AK Parti, B Parti önemli değil. Şimdi yirmi beş yıldır hiçbir şey yapmamış. yirmi beş yıl sonra bir seçim çıkıyor. Tam yenileceğini anlıyor. Şöyle diyor. Diyor ki ben bu şehri bir dünya şey yani bir dünya kenti yapacağım diyor. E yirmi beş yıldır veya yirmi yıldır niye yapmadınız? Yani artık değişsin. Yani fark etmiyor. Esas biz sırf ben kendi görüşümde sırf değişsin diye oy veriyorum. Ama oyum yine İmamoğlu'na veririm.
Tayyip haricinde herkese veririm.
Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu'na veririm.
Neden?
Onu seviyorum, yalan söylemiyor çünkü. Milletin aklıyla oynamıyor. Millete dalga geçmiyor. Bunlar milletin aklıyla oynuyor. Millete dalga geçiyor. Onun için sevmiyorum. Bunlara oy vermişim.
Şimdi e, kime oy vermeyi düşünüyorum derken e, ben şunu rica ediyorum. Hani oy vermekten ziyade e, artık siyasiler, siyasi büyükler Bu gergin ortamı lütfen bıraksınlar. Bir kere insanlara barış lazım, huzur lazım. Ee, ekonominin düzgün olması gerekiyor. Ekonomimizin düzelmesi gerekiyor öncelikle. Ee, bence e, yerel seçimden ziyade önce bir kere bir e, hükümet olarak bir ekonomiye el atalım. Ondan sonra da e, yerel seçimde de ben şunu söyleyeyim. Yani ülkenin bir gençleşmeye ihtiyacı var. Ben onu söyleyeyim. E, genç, dinamik ve huzur veren güzel insanlar gerekiyor.
Sinyali veriyorsun zaten.
Teşekkür ediyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Siz kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ee, ben şahsen benim şöyle bir fikrim var. Ee, şimdi yirmi üç Haziran'da e, partilerin kötüsü yok. Onlar hepsi iyiler ve herkes e, ülkenin istikbalini ve iyiliğini düşünüyor. Yani insanların iyiliğini düşünüyorlar. E, dolayısıyla e, şöyle düşünüyorum. İyisi var, iyisinin de iyisi var. Ben de diyorum ki iyisinin iyisi kazansın istiyorum.
Kim o?
Ee, hak eden kazansın istiyorum yani.
Söylemek istemiyorsunuz.
İstiyorum, söylemek istiyorum tabii ki. Ben C H P kazansın istiyorum.
Ekrem İmamoğlu diyorsunuz.
Ekrem İmamoğlu.
Neden? Neden Ekrem?
Yani o insana baktığımda e, daha berrak e, fikirler görüyorum. Daha berrak şeyler görüyorum. E, şimdi yani her şey ortada. Öyle düşünüyorum. Her şey ortada. Çünkü e, şimdi sandığa gidiliyor. E, oy pusulaları var ve bir tek e, Ekrem İmamoğlu mu çalmış oluyor? Yani buna bir bakmak lazım. AK Parti'yi de seviyorum. Yani bütün partileri seviyorum. Tabii ki herkes e, milletin iyiliğini düşünüyor.
Röportaj yapmak ister misiniz? Seçimi soruyoruz.
Valla seçim her şey çok güzel olacak. Başka bir şey yok.
Neden Ekrem İmamoğlu?
E?
Ekrem İmamoğlu mu diyorsun?
Evet efendim.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Abi yeter artık da bu kadar. Hak hukuk diyorlar ama onlarda hiç yok hak hukuk. Heh.
Çok teşekkür ederim abi. Röportaj yapmak ister misiniz? Seçimi soruyoruz. Abi röportaj yapmak ister misin? Buyur. Ee, yirmi üç Haziran'da Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı diyeceksiniz?
O benim için bir sırdır diyemem. Seçim gizlidir.
Söylemek istemiyorum.
Söylemek istemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
İkisinin de işini var etsin.
Röportaj yapmak ister misin abi? Seçimi soruyoruz. yirmi üç Haziran'da Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı diyeceksiniz?
Binali Yıldırım diyeceğim.
Neden?
Deneyimli, e, memleketini seven, işbirliği yapmayan, anarşistlerle işbirliği yapmayan, onun için seviyorum onu.
Hı hı.
Bence şey alır, Binali Yıldırım.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Röportaj yapmak ister misin abi? Buyur.
Röportaj yapmak ister misiniz? Seçimi soruyoruz.
Neyle?
Seçimi. Seçimi soruyoruz. Ee, yirmi üç Haziran'da Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı diyeceksiniz?
Binali Yıldırım diyeceğim.
Neden?
Ne bileyim, senelerden beri o AK Parti'yi destekliyorum. Bir alternatif şey bulamadım. Kendimce yani, kendi düşüncemle.
Abi sorayım sana da seçimi. yirmi üç Haziran'da kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Ben mi Binali'ye vermeyi düşünüyorum.
Neden?
Ve adam gibi adam olduğu için.
Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Şovmen, o bir şey yapamadı.
Niye abi?
O şovmen abi işte öyle. Onun esas esas o bir şey yaptığı yok.
Esas şovmen sensin. Yaşına bak.
Hiç bir şey anlıyor musun o çıkıp televizyonda? Hiç bu. Şovmen o bir şey yapamaz.
Yaşına itibaren sen şovmensin şu anda.
Ne olmuş? Yaşıma ne olmuş?
Öyle yaşına itibaren sen şovmensin bence.
İyi. E, şovmen işte o.
Şimdi akşam akşam Habertürk'te Binali akşam istersen beraber akşam bana göre Binali Yıldırım çaldı çaldı cevabına veremedi.
Al sen de konuş. Bana göre şovmen. Öyle. Ha. Ha.
Kendi kendine kekelemeye başladı.
Neyi veremez? Yani içmezsen ha.
Haksız olduğunu o da biliyor.
Hem kırkızlık yapıyorsunuz hem üste çıkmaya çalışıyorsunuz.
Hani nerede hırsızlık?
Sen sana ne?
Nerede?
otuz binden on üç bine düşmüş nerede?
Nerede? Nerede? Hangi hangi gerekçede yazıyor hırsızlık?
Ha. Hangi gerekçede çal?
Hangi gerekçede yazıyor?
Hangi gerekçede çalıyordu?
Esas hırsız şu ana kadar Binali Yıldırım'dır.
Ha. Ha. Ha ha tamam.
Adamın mazbatasına mazbatasına gasp ettiler, gasp.
Ha ha. Kesin yarım yarım maç var, geçsin maçta şovmenlik yapsın.
Bilerek. Bilerek. Şovmenlik, esas şovmenlik sen yapıyorsun şu anda.
Ha ha. Ha konuşma sen, sana konuşuyorsun.
Yaşınla bile bak benim yaşıma sen, ben sen ben belki abimsin, on yaş büyüksün.
Yaşına. Ben senin cebimden çıkartırım her şeyde. yetmiş yaşındayım, her şey yalan değil, ben doğrusunu söylüyorum.
Ama yalan söylüyorsun. Bak herkes dinliyor. Bak on kişi söylesin, on kişi çağır.
Doğrusunu söylüyorum ben sana. Sen sana konuşuyorsun. Çağırsın. Ben doğrusunu söylüyorum sana.
Öyle şey yok.
Sen sana konuşuyorsun. Yaşını koysun, başını koysun.
Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
İnadına Ekrem İmamoğlu ve her şey güzel olacak kardeşim.
Eyvallah.
Yardım geliyor ona, onun için yapıyor. Belli. Belli.
Siz kime oy vereceksiniz?
E ben C H P'ye biliyorsun İmamoğlu. Başka ben tanımam başka.
Neden?
Ya çıkmasa. Bak görüyorsun yapılan işler ya. Adam elinden aldılar bile bile aldılar şey ya. Kazandığı seçimi aldılar ya. Kazanmış hak verilir mi geri ya? Onun için ben gene İmamoğlu diyorum yani.
AK Parti'ye.
Neden?
Belediyecilikte on numara, hükümette de siyasette de on numara. Ee, Cumhur İttifak olduğu için ondan da yana. Türk vatandaşları, Türk milliyetçiliği olduğundan da yana. Her türlü ondan yana. İmamoğlu kurulmuş bir adam. Hani kurulmuş, öyle getirilmiş tezgahlı bir adam. AK Parti'den yanayız.
Yani İmamoğlu iş yapamaz mı diyorsun?
Ayrı. Hiçbir şey yapamaz.
Neden?
Hiç, belediyeci, büyükşehir belediye ona büyük gömlek gelir. Büyük, küçük semtlerde belediye yapmış, büyük semtte yapamaz. Onun işi değil. Bir kere başkanı, reisi, lideri bu işleri bilmiyor. E, eleman nasıl bilsin ki? Halk olarak ona nasıl oy verelim? Hani lideri lider değil ki liderine şey yapalım da elemanı çalışsın. Yok öyle bir şey.
Efendim siz ne düşünüyorsunuz? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben hiç şaşırmıyorum.
Düşünmüyor musun abi? Abi sen? Dağıldı kalabalık. <laughs>